Evet, selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün dedektiflik incelemesi bana aktif edilmiş. Ona girdim baktım da ee, burada işte hile yapanlar, timing yapanlar ya da normal oynayıp şikayet edilenler buraya düşüyor. Yani buraya düşenlerin hepsi hileci değil. O yüzden hileci diye yaftalamayın herkesi. Bunun amacı bu zaten arkadaşlar. Yani videoyu izleyip hile olup olmadığına karar vermek. Şimdi bu elemanların isimleri yazmıyor, tamam mı? Kaplamaları falan hep görünüyor ama oyuncuların isimleri yazmıyor. O yüzden kişilere göre muamele yapılmasın diye bayrakları da kapalı. Şimdi bu arkadaş hile mi? Benim bugün açılmış bu inceleme dedektiflik aktivitesi. Şimdi adam arıyor gördüğünüz gibi. Bakın direkt eğim koydu. Bariz röntgen. Mesela vurduğu canlara burada gösterebiliyor. yirmi altı yirmi altı alıyor mesela. Şu an bayıldı ya da öldü. Direkt öldü. Şimdi burada ilk izlenimimiz bu bir röntgen. Bakın mesela burada durmuş. Evin içinde rank kasan birisi. Büyük ihtimal yatıyor gördüğünüz gibi. Bu arada hile olsun olmasın bütün herkesi böyle gösteriyor bu arada. Hani sarı gösteriyor. Bakın motor sesi verdi. Karşıdan birini gördü. Bakın adam daha görünmüyor. Onu buraya koşarken gördü. Bu adam röntgen arkadaşlar. Açık ve net. Görüyorsunuz. Yani adamın yattığı yeri kadar görüyor. Zavallı. Yani böyle zavallı derken hacker'a değil yani. Orada rank kasan adama zavallı diyorum. Bu gelen bottu zaten. Ey maşallah. Tamam, şimdi hani oyun içinde takip etmiştir, buraya girdiğini görmüştür vesaire ama mesela temin dağdan koşanları görmesi mümkün değil. Dağın ötesini. Mesela bakın adam kulübenin neresinde olduğunu görüyor.
Bunları bu şekilde bildireceğiz. Bakalım, biraz az kaldı biraz süresi videonun. Büyük ihtimal bomba atıp öldürecek bunu. Gerçi içerideki sağa sola, içerideki sağa sola bomba attı ama maalesef. Şu an bunu bildirme nedenim büyük ihtimal röntgen olacak. Çünkü hileyi bildirirken sebebini de bildirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Mesela ihlal bulundu. Gönder. Ne bulundu? Röntgen. Tamam diyorum. Devam et. İşte arkadaşlar bu şekilde benim bugün daha yeni açıldı bu dedektiflik video incelemesi. Ee, tahmin yarışı. İşte burada geliyorsunuz. Tahminleri doğru yaparsanız size ödüller veriyor. İnceleme eğitimi. Mesela burada şey diyor. Hani size rastgele bir video koyuyor. Bu nedir? Bunu eğer açıp onaylarsanız e, doğru ya da yanlış olduğunu gösteriyor. Mesela bir tane gösterirdim ama hadi bir tane açayım. Mesela bakın. Burada bu arkadaş bir video analizi. Sizce ne yapıyordur? Bu bir örnek. Yani bu sizin dedektif olma sürecinizde bunları böyle onayladığınız sürece sizin başvurunuzu ne kadar doğru bilgi verirseniz sizi dedektif yapıyorlar. Ben buradan bu şekilde dedektifliği aldım. Bakın mesela evdeki şu an bir dakika. Hız hilesi değil arkadaşlar. Usulsüz davranış değil. Adil kurallarını, adil oyun kurallarını ihlal etmek değil. Duvar hilesi. Yani bu duvar hilesini seçtiğiniz zaman işte geri tepmeme, nişan yardımı, mermi hileleri. Bunun içine röntgen de giriyor arkadaşlar. Mesela bak, hız hilesi dediğiniz zaman Gerçi ben bunu onayladığım için değişmiyor da. Bu şekilde yapıyorsunuz arkadaşlar. Sonra ne kadar çok seçenek, e, doğru çıkarsa sizi dedektif ilan ediyorlar. Dedektif olarak da video incelemesine giriyorsunuz. İncele diyorsunuz. Ve burada bu şekilde videoları izleyerek ilerliyorsunuz arkadaşlar. Mesela ben geri geleyim. Şu an mesela dört tane video bildirdim bugün. Ee, gün içinde bunlara bakacağım. Ayrıntılı bilgilere bakalım. Ee, banlanan var mı? Banlanmayan var mı? Ya da benim tespitlerim yanlış mı? Bu şekilde bunları öğrenebiliyorsunuz. Dediğim gibi buradan, e, yirmi bir tane doğru tahmin, yani hileci veya hileci olmadığını doğru bilirseniz üç klasik kupon veriyor. Ve ödüller var. Dedektiflik ünvanları artıyor. İşte Dedektif üçte şöyle, Dedektif beşte böyle, Usta Dedektif'te böyle. Bu şekilde ödülleri de var. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.